Ya aslında çok fazla farklı içerik ve farklı soru tipleri varmış diğer sınavlara göre.
Çok, evet.
Hani burada özellikle adaylarımızın hani şu konuya dikkat etmeniz gerekiyor veya şu şekilde kendinizi geliştirmeniz gerekir dediğiniz bir alan var mıdır?
Evet, aslında temel itibariyle hani 4 becerisi B2'ye, B1 Plus'a yakın olan bir kişinin sınav sürecini, formatını içselleştirerek sınava girmesi bana kalırsa yeterli olur. Yani arkasından pratik yaparak yeterli olur. Ama hani bu beceriler halihazırda yeterli değilse yani direkt sınava hazırlanma pek önereceğim bir şey durum olmaz. Sonuçta çok orada bir görmüş olur, denemiş olur ama sonuca yansıyacağını düşünmüyorum.
Peki oldu ki seviyemiz uygun. Biz artık bu sınava gireceğiz. TemaDil'de bu sürece nasıl başlıyoruz öncelikle?
TemaDil'de diğer sınavların olduğu gibi, daha birçok sınavın olduğu gibi Pipplet'in de seviye belirleme sınavı var. Az önce söylemiş olduğum, bahsetmiş olduğum işte o resim betimleme olsun, oradaki yazıyı okuma olsun, bunların hepsi temadil.com'da var. Ücretsiz sınavlar bölümünde görebilirsiniz. Oraya girdiğiniz zaman PIPPLET sınavını yapabilirsiniz. Biz onun değerlendirmesini yapıyoruz. Durumu görüyoruz. Ondan sonra PIPPLET sınavı için de bir yine diğer başka sınavlara da olduğu gibi terzi işi bir çalışma planı çıkartıyoruz. Ondan sonra da uygulamaya geçiyoruz.
Anladım. Yani hani bunun için belirli bir seviye gerekiyor. Önce bunu ölçüyoruz, sonra çalışma programına başlıyoruz. Peki bu hazırlık programlarında hani grup dersi şeklinde mi yoksa kişiye özel planlama şeklinde mi ilerliyorsunuz?
Pipplet'te şu ana kadar hep kişiye özel çalışmayla ilerledik. Hiç grup dersi yapmadık. Burada şunun tabii ki şey de etkisi var. Yani kurumun o kişiden ne zaman sınav isteyeceği, bir de o kişinin hani hangi İngilizce düzeyde olacağı, bunlar çok fazla değişkenler ihtiva ettiği için o yüzden de tamamen bireysel çalışmalarla ilerliyoruz.
Peki bu bireysel çalışmaların, hazırlayacağınız programların ücret bilgilerini nasıl öğrenebiliriz?
Tabii ücret bilgisi de öğrencimizin düzeyini ölçtükten sonra öğrencimizin düzeyini gördük ve sınava kadarki olan süreye baktık. Ne kadarlık bir çalışmayla biz hedef puana varabiliriz onu görüyoruz. Ondan sonra bir plan hazırlıyoruz. Bu plana biz yani plan diyoruz, teklif diyoruz, öğrencimize iletiyoruz. Arkasından süreç başlıyor. Hani ücretle ilgili hani şu kadardır demek şu anda mümkün olmuyor. Ancak hani fikir sahibi olmak için web sitemizde bütün ücretlerimizi şeffaf bir şekilde paylaştığımız için oradan hani bakıp fikir edinebilirler.